Son Oyun Gecesi'nden herkese selamlar dostlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte RYSE Son of Rome, az daha Watch Dogs diyecektim. RYSE Son of Rome serimize devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz en son Barbarların memleketi olan Britanya'ya saldırmıştık. Falan filan bir sürü olaylar olmuştu. Orayı almıştık, ele geçirmiştik. Zar zor hayatta kalmayı başarmıştık. Şimdi bu geçide dibine ulaşmamız gereken bir görev var. İleride şimdi bir düşman kampı varmış. Onu kampı bizim indirmemiz gerekiyor. O yüzden de bu görev tek başımıza ilerliyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Hatırlıyorsunuz babamızı da kaybettik. Yani bunu anılarımızı krala anlattık. İmparatora anlattık. Çok değişik bir mekana geldik.
You heard what Boudica said. We scout, we set traps, we stay alert. We got reports of Roman activity all over this region. They've lost their general and they'll do everything to get him back.
Şu an kıpırdayamıyoruz. Evet, en son böyle Britanya'ya saldırdık.
You hear anything, raise the alarm. Any questions? Skewer it! What's this then? Got lost, did we?
Başlıyoruz gene bu manyaklarla uğraşmaya. Üf. İşte ne diyordum en son? Britanya'ya saldırdık.
There must be barbarians all over this region.
Barbarlar memleketine saldırdık. Orayı gayet güzel ele geçirdik bir kısmını. Bayağı kaybımız oldu ama en son hatta rütbe atlamıştık. Şu miğferi verdi bize komutan. Görüyorsunuz.
Too dangerous to cross here.
Ne yapacağız? Çok tehlikeli diyor. Nereden geçeceğiz? Ha, buradan mı? Oha ya.
What fate is this? Death by traps or strangulation?
Ah, çok pardon, çok pardon. Lan ya.
This must be what's left of the Fourth Legion.
Bizim 4. lejyon gitmiş. Oha, tuzak. Tamam. Şimdi buradan olması lazım yolun. Vay adiler ya. Hep bizim elemanlar gitmiş. Tuzaklara yakalanmışlar. Sen kimsin usta? Tamam gel.
Skewer him! Again.
Bu ne oğlum, bu yemiyor ki. Diğeri ama hasar yemiyor gibi. Ona ne yapacağız bilmiyorum.
Abi nereye kadar kaçacaksın ki?
You can do better.
Ha, bir belge bulduk, tamam. Şimdi yola ulaş dedi. Yolu bul. Tamam, tuzaktan kaçındık. <clears throat> Şimdi bu tuzak olayının çıkması da kötü oldu ya. O devreyi geziyorlar.
You think someone's coming?
If it's a legion, we'd have heard them by now. Just relax.
Geldik geldik, merak etmeyin. Eceliniz geldi.
Hello? What's this then?
Ya gel.
Looking for your aqueduct, Roman? I'll chop you in half! Missed you, scum!
Şunu bir aradan çıkaralım. Adiler sizi. Topunuz gelsin lan.
Die, Roman! Die!
Oha.
Missed, you scum!
Bir dakika, kaçındım ben ondan. Bastım. Neyse.
Your death will not be end.
Tamam, bu da gitti.
Surrender!
Ya üf. Hala neyi diretiyorsun sen ya? Hı. Sizi gerizekalı barbarlar. Atla bakayım. Buradan değil mi? Evet, devam ediyor. Tuzaklara çok dikkat edeceğiz. Şu an devam ediyoruz. Tamam. Tamam tamam tamam. Tuzaklara çok dikkat.
I heard a legion might try for the aqueduct. <laughs> I'd like to see him get past the bastard Murderers station there.
Aha, devriye kampını temizle.
So we just watch this forest path to make sure no Roman sneaks through.
Not going to be a big force moving through the woods. I'll head down to the aqueduct and support Boudica there.
Aa, gidiyor.
Okay?
Right you are.
Onlar beni gördü mü lan acaba? Şimdi şuradan bir yol yok. Ya mızrak niye atamıyoruz? Neyse iyi ya.
Hello, Roman. You all alone?
Where's your Legion hide? Die, Roman, die!
Gelin lan şu kampı bir temizleyelim ufaktan. Hop. Hop, bu da gitti. Şerefsizler, bir de kamp mı kurdunuz lan buraya?
Roman scum!
Yeter, kafayı yedirttiniz insana. Bu gene geldi bu kaçan ya.
You can do better.
Hadi lan. Tamam.
There are more of them than I expected.
Bir an önce su kemerini aynen çok iyi olacak bulursak.
Better hurry to the aqueduct.
Şimdi galiba buradan. Tuzaklara gene dikkat. Nehri geç. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Şimdi nehri geçeceğiz. Sonra su kemerinin temeline ulaş. Hadi bakalım. Tuzaklara dikkat. Aha.
This way. The Legion's approach. Position your archers on the roadside and prepare yourselves to fire on my command.
Saklan saklan.
Yes, ma'am.
Should be a way up here.
Nasıl çıkacağız? Aa ulan bu ne rezillik. Bir şey var mı burada? Aynen, not bulduk. Yeni belge toplandı. Bir şey var mı toplanabilir? Yok. Bağırma, hayvan gibi bağırma ya. Lan lan lan. Heh, tamam, yukarı çıkıyoruz.
We're the last.
Ulan hep bizimkiler ölmüş. Tamam, bir tane indirdik, güzel oldu.
Surrender or die.
Gel gel. Hah, iyi oldu ikiniz de geldiniz. Of, ikili infaz. Üf. Tamam. Geliyorum lan. Adi barbarlar. Hı. Yalnız bize bir tuzak buzak kuruyor olmasın bunlar ya. Oo bak bizim askerlere dalıyorlar. Bak bizimkilere dalıyorlar ya. Yardım etmemiz lazım. Kuleleri güvene al.
Hurry up and kill him! Then get back to finishing off his legion down there.
Lan yürü. Hadi patla ha. Ya gel buraya gel köpek. Oradan sıkmayacaksın oradan. Oradan sıkmayacaksın. Hı. Oha, Romalıların sağlığı düşüyormuş. Ben onu şimdi gördüm ben. Çabuk.
Protect the Scorpio! Die!
Ya senin
You'll beg for mercy!
mancını durdur diyor. Şunları bir indirebilirsem durduracağım. Su kulelerini güvene al. Romalıların sağlığı düşüyor. Çabuk. Hadi aslanım tırman. Bir şey var mı burada? Yok yok yok. Basıyorum.
Embrace your...
Ne yapıyorsunuz köpekler? Tamam, gırtlağı aldık bunun.
Get you for that!
Bunu da çok iyi aldık. Gel bakayım gel. Hı. Üf. Hah tamam.
It's clear!
Hadi gençler girin içeri, gir, ilerleyin. Oha. Koş. Kalan barbarların işini bitir.
Reinforcements coming! How many invaders?
Beg for mercy.
Şimdi kalan barbarlığı indireceğiz. Sonra bakalım neler olacak. Ya yeter ya. Neyse açmayacağım. Odak modunu açacaktım da açmayacağım. Bunlara gerek yok. Baksana bunun vuruşunu engelleyemiyoruz. Tamam bu geberdi. Tamam. Şimdi nereden?
Another lift.
Nereden? Ha. Tamam.
Just need to push this off.
Tamam biliyoruz. Yalnız bizim Marius fena ya. Buradan mı? Aynen. Tamam bizimkiler ilerlemeye çalışıyor. Bir not falan var mı burada? Yok. Oha.
Brothers!
Oha. Bu kız kim lan?
This one's mine.
Ne diyorsun lan sen?
You should never have come here.
Dur şimdi dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dur.
I pity you.
You broke your oath to Rome. You kill the innocent, women and children.
How do you think your empire was built? We didn't ask for you to come here.
Adi karı seni.
I will do anything to protect my...
Ya odak modunu açtık hiçbir şey yaramadı. Boşa gitti mi o ya? Hop. He, 3 saldırıdan sonra boşa düşüyor bu. Oha dördüncü yaptı. Dur şimdi sen bittin.
Bir dakika oğlum ya, bir dur. Gel gel gel. Ya nasıl vuruyorsun dördüncüyü lan? Savunuyorum. Lan vursana. Elim ağrıdı ya, bir dakika. Evet. Şu an galiba yeneceğiz. Vur. Hadi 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 hadi. Hadi. Savun savun savun. Hadi hadi hadi, yenebiliriz yenebiliriz yenebiliriz. Nasıl lan? Ulan nasıl? Ya nasıl abi? Son vuruş nasıl yapıyorsun sen?
You broke your oath to Rome. You kill the innocent, women and children.
Seni şerefsiz karı.
And how do you think your empire was built?
Vur ya.
We didn't ask for you to come here.
Hadi hadi hadi. Çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk, dur. Şöyle bir tane bir daha sağ tık. Sonra vur. Yakalamamız lazım. Bunun şerefsizi seni. Sok kılıcı sok. Hadi. Hadi. Seni adi köpek Boudica mısın? Nesin ne haltsın? Adi şerefsiz seni. Ya vur ya, vur artık ya. Ha savunsana. Ha vursana lan. Abi salaksın ya. Marius salaksın ya.
Ya anlamıyorum, ne yapmamız lazım ya? Ya niye savunamıyorsun son vuruşu lan? Ya geri zekalı Marius. Kafana sokayım senin. Vur. Heh. Seni geri zekalı. Yat lan aşağı.
Guards!
Heh. Ne oldu?
Clean up this mess.
İt soyları. Şuradan ben bir canımı alayım. Şuna geç, şuna geç artık. İt soyu. Hadi uç aşağı, uç aşağı. Kimsiniz la siz? Hadi uç lan aşağı. At şunu. Sen de git.
He will be the last to fall. Die!
Hadi lan, hadi geber. Ne oldu hani? Var mı başka? Hadi lan. Seni şerefsiz karı ya. Şimdi şu olaylar bitsin, yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz artık. Çünkü boss fight'ta sinirlendim biraz. 10 saattir geçemedim ya şu kadını. Olayı sonradan çözebildim.
Forward to the mound!
Hadi ilerleyin lan. Hadi tepeye. Hadi aslanlarım yürüyün. Heh, adamlarla buluştuk. Hadi burayı da oynayalım ya. Tamam, devam edelim. Buraya da geçtikten sonra final veririz. Bölümümüze nokta alırız. Abicim.
Legionaries, make way!
Heh. Aç yolu aç.
Fall in!
Tamam ya, ya da videomuzun sonuna gelelim ya burada.
Forward march!
Şurayı temizleyip gelelim.
Shields, men!
Pull together!
Tamam, kalkanları çektik.
Brace! Steady shield!
Kalkanlar. Şimdi sağ taraf gelecek. Bekle. Tamam. Yürü yürü yürü.
Shields now! Hold Testudo!
Tut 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 tut.
Hold Testudo!
İlerle. Yürümüyor.
Hold shields! Hold men! Hold! Hold!
Dayanın beyler.
Hold formation! Raise shields! Shields, lads! Hold! Hold!
Unlock shield!
Shields!
Olay ne?
Let's go!
Duruyor burada.
Steady shields! Hold, men! Hold fast!
Tamam yürü.
Men!
Ready yourself!
Shields! Hold!
Olay ne usta, olay?
Shields now! Shields now!
Brace yourself!
Hold Testudo!
Olayı çözemedim ki. Üf, İleri gitmiyor.
Hold formation!
Steady up!
Raise shields!
Steady! Brace yourself!
Shields, men! Hold! Hold formation!
Olay ne oğlum, olay ne?
Ready?
Çık şu düzenden ya. Fırlat ha. Fırlat.
Raise shields!
Mızrak komutunu nasıl vereceğiz ya?
Hold! Hold! Soldiers!
Tamam fırlat.
Hold! Healer!
Ha?
Loose!
Ha?
Shields now!
Şimdi mızrak.
Release!
Tamam.
Steady shields!
Ha, yaklaşıp mızrak atacağız ya. Tamam.
Formation!
Forward!
Men!
Yat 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 yat.
Shields!
Open shield!
Steady shields! Hold, men! Hold!
All right! Here it comes!
Hold!
By the right!
Shields, men!
Shields up!
Hold!
Lower shields!
Shields, men! Hold, men! Ready, Peter!
Atsanıza lan.
Shields!
Ha?
Peter, men! Ready and loose!
Fırlatın.
Men!
Fırlatın beyler.
Fixed and ready! Shields now!
İki tane kalmış. İndirin.
Row! Standing ready!
Üf.
Peter! Standing ready! Loose! Steady shields!
Kalkan kalkan kalkan. Durun beyler, sakin.
Soldiers! Hold!
Fırlat.
Loose! Raise shields!
Bayağı bir indirdik.
Hold, men! Hold! Testudo! Peter! Men!
Çok iyi be. Kaçarsınız lan öyle. Beyler helal olsun. İlerleyiz. İlerliyoruz. İlerleyiz ne ya? Konuşamadım. Şu deminki boss fight'a sinir oldum. Bir türlü geçemedim ya. Neyse sonunda hallettik. Şuraya da geçelim. Yavaştan bölümümüzün sonuna geleceğiz.
Shields! Hold formation! Peter! Row!
Şerefsiz nasıl kaçtı? Yalnız bu ne ya? Bu duman ne böyle?
Troop ready!
Heh, geber.
Break formation!
Kontrol noktası. Okçuları durduran bul, Oswald'ı bul ve yakala.
Hold! I'll scout their position.
Sonraki bölümde yani Oswald'ı bulacağız.
Passageway to the right!
Sağ tarafa geçiş var. Oradan ilerleyeceğiz. Şimdilik ama bölümümüzü noktalıyoruz. Diğer bölümde buradan ilerliyoruz. Maceramıza devam edeceğiz. Hoşça kalın. Başka serilerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.